Doğru Yol Partisi İlçe Teşkilatı Ziraat Odası'nı ziyaret etti. Ziraat Odası Başkanı Niyazi Özbil, Ziraat Odası olarak her siyasi partiye aynı mesafede olduklarını söyledi. Dün gerçekleşen ziyarette ilk konuşmayı yapan DYP İlçe Başkanı Cihat Şengün, yeniden göreve seçilen Niyazi Özbil ve yönetimine yeni görevinde başarılar diledi ve parti olarak her zaman Özbil'in çalışmalarını memnuniyetle takip ettiklerini söyledi.
Bir kere daha göreve kendisine emanet edilen Ziraat Odası Başkanı Sayın Niyazi Özbil ve yönetim kuruluna yeni görev yılı dönemiyle yeni görev dönemlerinde kendilerine geçmişte olduğu gibi kendilerinden beklenen, kendilerinden yakışan tarzda sorumluluk ve çiftçinin dertlerine sahip çıkan bir anlayışla hizmet vermeleri dileğiyle bugün kendilerine bir hayırlı olsun ziyareti yaptık. Ziraat odaları Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinin, özellikle çiftçi kesiminin dertlerini, sorunlarını dile getiren, çözüm arayan Türkiye'nin en köklü sivil toplum örgütlerinden biridir. Demokrasi kurumlar rejimidir. Demokrasilerin içerisinde sivil toplum örgütlerinin demokrasiyi olgunlaştırmakta ve yönlendirmede çok büyük katkıları vardır. Ülke siyasetinin yönlenmesinde, ülke ekonomisinin idaresinde en doğru sesleri, en doğru sözleri gelip halkın içinde hizmet veren sivil toplum örgütlerinden alırsınız. Biz bu anlamda İnegöl çiftçisinin gerek 91 köyde, 5 beldede ve İnegöl içerisinde nüfusun büyük bölümünü kaplayan İnegöl ziraatçısının, İnegöl çiftçisinin yıllardır sesi soluğu olan Sayın Niyazi Özbil ve arkadaşlarının bugüne kadar göstermiş olduğu çalışmaları takdirle ve şükranla karşıladık.
Ziraat Odası Başkanı Niyazi Özbil ise oda olarak çiftçinin sorunlarını her platformda dile getirmeyi sürdüreceklerini söyledi ve her siyasi partiye aynı mesafede olduklarını dile getirdi.
Siyasi partiler işte seçimden çıktığımız günden itibaren sürekli ziyaretlerini bize yerine getirdiler. Biz de iade ziyaretimize önümüzdeki hafta başlayacağız. Ben biliyorsunuz Türkiye kendi kendini besleyebilen 7 ülkeden bir tanesi olarak söylenir gelirdi. Ancak son 3-5 yıldan beri artık kendi kendine yetmeyen ülke durumuna geldi. Bu gerçeği vurgulamak istiyorum. Bugün tarımsal ürün satış noktalarında artık Avrupa'nın dış ülkelerin <clears throat> tarım ürünlerini görüyoruz. Ne yazık ki çiftçimiz Büyüyen maliyetlerden, ürettiği ürünün <clears throat> fiyatlarının aşağı çekilmesinden dolayı tarımı artık şevkle çalışamaz duruma geldi. Bu nedenden dolayı da dışarıdan ithal tarım ürünleriyle tüketicimizle bu şekilde beslenmeye götürülen bir ortam meydana geldi. Ben şunu ifade etmek istiyorum ki iktidara hazır olan, namzet olan, aday olan siyasi partilerin milli bir tarım politikası olsun ve gerçekten bizi bu kabustan, bu korkudan kurtarsınlar diye düşünüyorum. İşte önümüzde genel seçimlerimiz var. Bizi kollayacak, koruyacak olan siyasi partilerin iktidara gelmesini istiyoruz. Yoksa çok sıkıntılı dönemden geçtik. Bunları söylediğimiz zaman da tabii Niyazi Başkan sivri konuşuyor, Niyazi Başkan politika yapıyor sözleriyle karşılaştık ama hiçbir zaman bu böyle değil. Gerçekler bugün meydanda, herkes de biliyor. Onun için doğruları söylemek bizim görevimiz. Eğer biz o doğruları söylemezsek o koltuğun vebali bizim üzerimizde olur. Onun için doğruları söyleyeceğiz. Gelsinler bize bir adım, biz onlara gidelim iki adım. Yani tarım sektörü Türkiye'de gerçekten çok zor bir durumda. Bir taraftan topraklarımız da satılmaya başladı. Ülkemiz dört mevsimi aynı anda yaşayabilen bir ülke. Onun için dışarıdaki ülkelerin tarımcıları Türkiye'nin o durumunu bildikleri için kursakları kabarıyor. Bu nedenden dolayı da topraklarımızı satın almaya başladılar.